Gemide çalışarak Mercedes alıyorum 34. gün. Bugün mangal günü arkadaşlar. Pozitif bir video olacak bugün ilk defa. Pazar günleri genelde mangal yapılır gemilerde, seyirdeyseniz eğer. Şöyle bir balık tutmuştuk. Bunu da çekeyim dedim videoda. Gördüğünüz gibi. Cinsini bilmiyorum. Balıktan fazla anlamam bu arada. Sevmem, bizimkiler tutmuştu. Neyse, şöyle mangal yapıyoruz. Aşçıyı kovduk bu arada. Aşçıya dedik sen sade malzemeleri çıkar biz yaparız dedik mangalı. Gene balık falan yapacaktı yoksa. Gürcüler domuz eti pişirelim dedi. Gemide sade domuz kalmıştı. Balık bir de. Ben de ilk defa deneyeceğim. Zorla denettirdiler bana. Ne yapayım yani, gemide şartlar bu. Başka bir yemek seçemiyorsunuz. Denedim yani ben de, güzeldi. Gürcü ve Filipin tayfa karışık. Gürcüler domuz etini çok seviyor bu arada. Tatlı bir tadı vardı etin, böyle garipti. Ardından PlayStation falan oynadık böyle, Mortal Kombat olsun, Street Fighter, PES falan. Gün biter yani. İlk defa sakin bir video oldu. Aşçıya sövmedim çünkü aşçı yemek yapmadı bugün.